Sıfır atık belgesi kapsamında birimlerimizde yarattığımız sıfır atık geri kazanımın farkındalığını vatandaşlarımızda ve halkımıza da yaymayı planlıyoruz. Bu konuda da bilinçlendirmek ve farkındalık yaratmak için Avrupa Birliği projelerini, uluslararası projelerini takip ediyoruz. Yine daire başkanlığımız proje ekibimizin hazırladığı geri kazanıma yönelik bir projemiz Avrupa Birliği Horizon programı kapsamında Remedies Vakfı'nın Okyanuslarımızı ve kıyılarımızı koruyalım projesine bir başvuru gerçekleştirmiştik. Başvurumuz Remedies programı tarafından en başarılı başvuru seçilerek birinci olarak kabul edildi. Bunun kısaca açıklayayım. Bunun da adı, Türkçe adı PLASTİKSİZ MERSİN Sahilleri için Birleşiyoruz'du. Bu kapsamda kazandığımız hibe projeyle birimlerimizde yaptığımız ayrıştırmayı daha genele yayacağız. Adnan Menderes sahil kısmına 6 adet plastik toplama kafesi koyacağız. Yine 6 adet su çeşmesi koyacağız. Burada da aslında plastik su şişesi almasını vatandaşlarımızın önleyerek doğayı korumuş olacağız. Kendi termoslarıyla, mataralarıyla sularını doldurabilecekler ve çevreyi daha az kirletmiş olacağız. Yine bu kapsamda birimlerimizde mavi kapak toplama kampanyası başlattık. Şu anda bulunduğumuz Mercan 100. Yıl İklim ve Çevre Bilim Merkezimizde de plastik toplama kafesimiz, karettayı temsilen bir kafesimizde plastikleri ayrı topluyoruz. Bütün bu topladığımız plastikleri geri dönüştürerek saksı üretmeyi hedefliyoruz. Ürettiğimiz saksıları da yeniden bitki ekiminde, bitki kullanımında yararlanacağız ve geri dönüşümü sağlamış olacağız. Ayrıca yine proje kapsamında bir adet bulunduğumuz bilim merkezimize akıllı atık toplama Otomasyonu koyacağız. Buraya da gelen vatandaşlarımız, öğrencilerimiz burada getirdikleri geri kazanılabilir atıkları buraya atarak karşılığında ürettiğimiz, belediyemizin ürettiği komposttan hediye olarak kendilerine vermiş olacağız. Bir nevi geri kazanımı özendirmeyi hedefliyoruz. Küçük yaşlardan itibaren aslında biz sıfır atık, atık yönetimi ve çevre koruma kültürünü oluşturmayı hedefliyoruz. Bu kapsamda yine daire başkanlığımız bünyesinde son bir yılda yaklaşık olarak 11 adet eğitim ve farkındalık çalışması yaptık. Projemiz kapsamında yine 6 adet kıyıda plastik toplama etkinliği yapacağız. Bunların 4 tanesi Mersin sahillerindeki plajlarımız olacak. 2 adet de akarsu ve göl, yine bölgemizde bulunan akarsu ve gölde sahil temizleme etkinliği ve plastik toplama etkinliğimizde bulunacağız. Umarım geri kazanımı yaygınlaştırarak devam ederiz ve çevremizi ve doğamızı koruyarak gelecek nesillere güzel bir çevre bırakmış oluruz.